Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T için çalışmalar devam ediyor. Geçen haftalarda Çalışma Bakanı Vedat Bilgin E Y T ile ilgili masada tek formülün bulunduğunu açıkladı. Bu gelişmenin ardından milyonlarca kişi emeklilik yollarını araştırmaya başladı. Peki bu tek formülle beraber E Y T'li Bağkurlular nasıl emekli olabilecekler? İşte E Y T ile merak edilen soruların cevapları açıklandı. Milyonlarca kişi emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T ile ilgili son dakika haberlerini takip etmeye devam ederken E Y T'de çözüm formülüyle ilgili geçen haftalarda dikkat çeken bir gelişme yaşandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin E Y T'de tek formül belirlendiği bugün duyurdu. Bu haberin duyulmasının ardından milyonlarca kişi hangi şartlarla emekli olabileceklerini araştırmaya başladı. Emeklilikte yaşa takılanlar, E Y T yıl sonu çıkması beklenen yasayı beklerken, S G K Baş Müfettişi İsa Karakaş, E Y T'li Bağkurluların emekli olabilecekleri şartları açıkladı. Karakaş, E Y T'li Bağkurluların emekli olabilecekleri şartlara şöyle cevap verdi: bildiğiniz üzere E Y T'li sayılmak için temel koşul sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi. Yani sekiz Eylül ve öncesinde hizmetleriniz geriye gidiyorsa siz E Y T kapsamında bulunmaktasınız. Peki E Y T kapsamında bulunmakla birlikte diyelim ki tüm E Y T'lilerin savunduğu formülsüz çözüm olan önceki Bağkur Kanunu kapsamında emeklilik ise bu durumda iki emeklilik şartı var. Birinde yaş var, diğerinde yok. Yani normal bir Bağkur emekliliğiyle emekli olmak istiyorum, eski E Y T mağduriyetine yol açan dört bin dört yüz kırk yedi yasa silindi diyelim ve eski şartlar getirildiği takdirde normal emeklilikte Bağkurluların emekli olması için kadınların en az yirmi yıl hizmetinin bulunması, erkeklerin ise yirmi beş yıl hizmetinin bulunması halinde E Y T yasasından faydalanabilecek. Peki ikinci koşul nedir? İkinci koşul kadınlarda elli, erkeklerde elli beş yaş şartı var ve sadece on beş yıllık Bağkur hizmeti aranmaktadır. Karakaş, E Y T'li Bağkurluların emekli olabilecekleri şartlara şöyle cevap verdi: bildiğiniz üzere E Y T'li sayılmak için temel koşul sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihi. Yani sekiz Eylül ve öncesinde hizmetleriniz geriye gidiyorsa siz E Y T kapsamında bulunmaktasınız. Peki E Y T kapsamında bulunmakla birlikte diyelim ki tüm E Y T'lilerin savunduğu formülsüz çözüm olan önceki Bağkur Kanunu kapsamında emeklilik ise bu durumda iki emeklilik şartı var. Birinde yaş var, diğerinde yok. Yani normal bir Bağkur emekliliğiyle emekli olmak istiyorum, eski E Y T mağduriyetine yol açan dört bin dört yüz kırk yedi yasa silindi diyelim ve eski şartlar getirildiği takdirde normal emeklilikte Bağkurluların emekli olması için kadınların en az yirmi yıl hizmetinin bulunması, erkeklerin ise yirmi beş yıl hizmetinin bulunması halinde E Y T yasasından faydalanabilecek. Peki ikinci koşul nedir? İkinci koşul kadınlarda elli, erkeklerde elli beş yaş şartı var ve sadece on beş yıllık Bağkur hizmeti aranmaktadır. iki bin yılı önceki hizmetlerinde tescil olmadığı için E Y T kapsamından yararlanmıyorlar. Peki bununla ilgili ne yapılması gerekiyor?
E Y T yasası çıkarılınca, tescille ilgili bir maddenin E Y T yasasına eklenmesi gerekiyor. Aksi takdirde tescil mağdurları E Y T kanundan yararlanması mümkün olmayacak.